You're the king!

左边，左、啊、边。啊 Maşu, baba, maşu, fiş, buuuum. Sorun değil Bill, neredeyse bitti. Ve sanırım program çok iyi olacak. Mükemmel olmalı David. Mikadolar buraya saat üçte gelecek. Onları satın <laughs> almaya, ikna etmek için ikinci bir imkanımız asla olmayacak ona göre. Merak etme Bill, her şey harika olacak. Buna bayılacaklar. Kesinlikle bayılmalarını umuyorum. Sana güveniyorum David. <laughs> oh.

Çocuklara sonra banyo yaptırabilirsin. gerekiyor. İp, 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 bu ip, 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 ha ha Evet, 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 evet. Evet, evet <gılan therapeuticogan> Burada ne işin var senin Marsu Buraya girmek yasak Günaydın baba Leon Marsu ile evin içinde oynamamanızı size kaç kere söyledim Burası benim iş yerim ve çalışırken sessizlik isterim Sessizlik Oh, merhaba David. Bak aa, bu canavar da ne böyle? David. David David şey bak David David. Evet. David. biraz erken bağlanmanı istiyorum. Böylece müşteriler gelmeden programın nasıl çalıştığını gösterebilirsin David. Sorun değil. Aslına bakarsan işim bitti. Hepsi bu diskin içinde işti. <laughs> <laughs> hani çevrende o hayvanlar varken nasıl çalıştığını bilemiyorum. Ama ne hani de olsa bu senin için. E <laughs> görüşürüz David. Artık yeter kesin şunu. bıktım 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 bıktım. Artık seni yalnız bırakacağız. Evet. Nihayet bitti.

Aa, hayır. Bu artık bitmedi. Hayır, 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 Bu gerçek değil. Buna inanamıyorum. Aa, çok üzgünüm baba. Daha dikkatli olacağız. Bir daha bunun gibi bir şey olursa... Marslılar bir daha asla buraya gelemez haberin olsun. Ne? Ne? Ama baba bu o kadar kötü değil. Evet o kadar kötü. Şu gömleğe bak. <gülüyor> Sen <gülüyor> beni dinliyor musun? Hatta umurunda mı? Aa. Bu neydi? <laughs> ha? Aa, hayır. Zaman geldi mi? Didi'nin teknesi 10 dakika içinde çıkıyor. Temiz gömlek giymeliyim. Aa, gecikmek istemiyorum. Çabuk. Daha hızlı Marsu. Daha hızlı. O diski gitmeden önce babamın çantasına koymalıyız.

gezi atlattık çabuk marsu sadece birkaç dakikamız kaldı <laughs> Abi, bi o vay

Hadi artık gidelim. E be be be. Baba. E be be. Baba. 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 E baba. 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 Neredesin? Baba. Baba. Niye? Baba. Sanırım az Baba. Baba. Hayır, şimdi ne yapacağım? Hepsi benim suçum. Şimdi babamın başı derde girecek. Bu program onun için çok önemli. Baba. A, olamaz. Keşke buraya beş dakika önce gelseydik. Ama artık çok geç. Didi'nin teknesi bu akşama kadar gelmeyecek. Hufa. Ey dur. Hufa. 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 ওো বোর্ব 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 hiç burada kimse yok. Tamam. Başka imkanımız yok. Bunu doğruca babamın bürosuna götüreceğiz. Nereye koydum? Ah, nereye koydum? Ah, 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 ah. Anlamıyorum. Onu ne yaptım? Hı? Hı? Ah, ah. acele etmeliyiz. İmkanımız varsa babam gittiğini fark etmeden ...onu yerine koyabiliriz. İçeride çok sessiz olmalıyız. Bu büyük bir şirket. İçeri öylece giremeyiz. Anladınız mı? Hayır. Aa, olamaz. Bu kolay olmayacak. Emin misin? Rafın üzerinde mi? Masanın altında mı? Masanın altına baktım. <laughs> Anlamıyorum. Nereye gitti bu? Bill ee, ee, Programla ilgili küçük bir sıkıntı var da. Ne? Evet. Ee, şu disk var ya hani. E, kayboldu. Ee, ama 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 ben, ben onu bulacağım. emin o bulacağım. Çünkü bir disk e, bir, bir yere kaybolamaz değil mi? <laughs> şey ama biraz zaman gerekiyor sadece. Zaman kesinlikle sahip olamadığımız bir şey. Mikado grubu bu akşam dönüyor. Tokyo'dan sadece bizim yazılımımızı satın almak için buraya geldiler. Senin yüzünden milyonlar kaybedeceğiz. Ama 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 ben... Dinle. Onu bulmak için on dakikan var. Bulamazsan eve dönebilirsin. Ve hayatının geri kalanında o sarı siyah maymunlarla oynayarak geçirebilirsin. anla Şalda ben. Şimdi de kayboldum. O baba. O? Beni burada bekleyin. Nerede olduğumuzu bulacağım. Tamam mı? Kımıldamayın. Birazdan dönerim. O baba. Oh. baba.

Benden bu kadar kolay kaçabileceğinizi mi sandınız? Hey, buraya gel. <laughs> Haridim, Bunu toplantıdan önce babama vermeliyiz. Hayır ne? inanamıyorum. Bu babam. Didi'nin teknesinde bırakmış ya, olmalıyım. Ya. Alo. Hemen gel. Müşterilerimiz burada. Ne? Bu doğru olamaz. Mikadolar çoktan gelmiş. Bu kez gerçekten mahvoldu. Merhaba. Çöpü almaya geldim. Hepsini al. Ha artık ihtiyacım yok. Hiç fark etmez. Kovuldum çünkü. Öyle mi? <laughs> Bitti. Kovuldum. Mahvoldum. Mahvettim. Şimdi bize ne olacak böyle? <laughs> 啊我啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊啊 呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼呼 Baba, oğlum. O, o, o. Asi, bebek. Bebo, baba. Baba, baba, baba. Ha? Haha, evet. Hu, baba. Baştan başlayalım. Bil, bunca yıldır seninle çalışmak gerçekten bir zevkti. Kimi kandırıyorum? Bunu nasıl yapar? Bunca yıllık hizmetin karşılığında hem de... Bu hiç adil değil bir... Sen zalim ve sadistsin. Ama beni çiğneyip geçemezsin. Gir. Bill, sana bir şey söyleyeceğim. Hmm. Aa. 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 Ee, işte burada. <laughs> değil mi? Bu konuda sana güvenebileceğimi biliyordum. Baylar. Hiç şüphesiz endüstrinin çeyresini değiştirecek bu son sistem yazılımla kaydettiğimiz pek çok gelişmeyi gördüğünüzde bizi takdir edeceksiniz. Tatlım bu akşam özel bir akşam. Sevgili kocan yeni bir zam aldı hayatım. Ah şu hale bak Leo. Bütün gününü Mars ile oynayarak geçirdin öyle değil mi? bazıları kesinlikle çok talihli. Bu konuda haklısın baba. Bebeğin seydin.